Evet arkadaşlar, Bebe'nin yol maceralarına kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şu an Sofya Havaalanı'nın içinde tırla dolaşıyoruz ve hemen çıkış yapmadan sizlere göstermek istiyorum. Şu şey. Evet, burası Sofya Havaalanı. Adresimize gidiyoruz. Şimdi sağ olsun gümrükten bizi direkt gelip aldılar. Gördüğünüz gibi burası Sofya Havaalanı'nın içine tırla girebiliyoruz. Gidiyoruz şimdi, inşallah son adresimizi boşaltacağız. Ondan sonra nasip olursa istikamet Anavatan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havaalanının içindeyiz. Yolcular bekleme yapıyor. Ve biz de şimdi adresimize gidip inşallah yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra istikamet Anavatan. Fakat çok kötü bir haber aldım. Malumunuz sıralar bizim vazgeçilmezimiz kapılarda, söylentilere göre 2 günlük sıra varmış. Yani bu en az 25-30 kilometre ve oradan da kısa bir video yapacağız. Gördüğünüz üzere böyle güzel müşterilerimiz de var. Bizi özellikle almaya geldi sağ olsun. Önde giden aracı takip ediyoruz. Bizi adrese götürüyor. Orada da yükümüzü boşaltacağız. Evet arkadaşlar, burada bir eski uçak var. Evet, Sofya Havaalanı gördüğünüz üzere buradan çıkış yapıyoruz. Bizi almaya gelen arkadaşı takip ediyoruz. Ve artık gidelim yani. Bu servis bayağı bir zulüm içinde oldu. İnanın yani hiç bu kadar uzun servisimiz olmamıştı. Ben de sıkılmaya başladım. Amca kırmızıda geçiyorsun, bekleme yap. Yükümüzü boşaltıp ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Size birazcık Sofya Havaalanı çevresini göstereyim. Fazla da uzatıp sıkılmamanızı istiyorum. Malum biz de yeniyiz. Alışacağız her şeye. Sizin taleplerinize, isteklerinize göre çekimlerimizi yapacağız. Devam ettireceğiz. Daha da geliştire geliştire daha da güzel bir şekilde yapmaya çalışacağız. İşte bazı ekipmanları sipariş ettik. İnşallah onlar da kısa sürede gelecek. Bir dahaki yola çıktığımızda daha kaliteli ve güzel videoları sizinle paylaşmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, burası malumunuz. Amcayı da alıp getirmeyelim dorseyle peşimizden. Gördüğünüz gibi havaalanının çevresi. Sofya Bulgaristan'ın başkenti ve başkent Sofya güzel bir yer. Tabii her ülkenin, her memleketin, her ilin bile kendine özgü bir güzelliği var. Burası da gördüğünüz üzere havaalanı etrafı, şehre yaklaşık çok yakın, yani uzakta değil. 2-3 kilometre civarında, belki o kadar da yok. Sofya bayağı gelişmiş yani. Gördüğünüz gibi plazalar, sistem güzel oturtturulmuş yani Sofya'da, ama tabii illaki her yerin eksiklikleri de olabiliyor. Biz şimdi buraya devamlı Avrupa dönüşlerinde uğradığımız için bana burası karışık gelmiyor. Rahat buluyorum buralarda. Adresleri de rahat buluyorum ama önce havaalanında gümrük çözdürecektik, açacaktık yani. Ama bir anda bagajın sahibi geldi. Dedi ki beni takip et. Ben dedi alacağım yükü. Biz de dedik okey. Ve bu çok güzel oldu. Bu müşteriye de ilk defa geliyordum. İyi oldu böyle olması. Bakın otobüsler hem elektrikli hem normal şeyli. Üzerindeki mekanizmaları görüyorsunuz zannedersem. Bakın mesela önümüzde bir tane durmuş var. Üzerinde mekanizmalar var. Elektrikli yerlerde mesela Sofya'nın girişinde çevre yolundan dönünce komple boydan boya elektrik telleri var. Oralarda direkt çevre kirliliği yaratmadan elektrikle çalışıyor. Buralar hep lojistik antrepolar. İşte buralara genelde geliyoruz. Nereye gidiyoruz abi? Abi nereye gidiyoruz? Evet. Kolega dedi beni takip et. Biz de dedik tamam baba edelim. Sen yeter ki bize böyle bir hizmet yap. Ama kolega biraz aceleci, göbeğin de ortasında duruyor. Ya yine öğlen etmişiz ya. Aman Allah'ım ya, yok böyle bir şey ya.
Ya bu gümrük işleri falan fazla olmadı mı güzel oluyor. Direkt hemen şıp diye geçiyoruz. Geçip bagajı yükleyip veya boşaltıp devam ediyoruz ama işte bazen aksaklıklar olabiliyor. Geç olsun güç olmasın, her zaman derim. Geç geldi desinler, geçmiş olsun demesinler. Acele işe şeytan karışır. Önce emniyet, geride sizi bekleyenleri her zaman düşüneceksiniz. Malum biz hızlı terminli yükler taşıyoruz ama Rabbimin de yardımlarıyla tedbiri elden bırakmıyoruz. Emniyetli ve hızlı bir şekilde adrese ulaşmaya çalışıyoruz. Yoldaki maceralarımızı da sizlerle paylaşıyoruz tabii ki. Artık bundan sonraki süreçte hep beraberiz. Dediğim gibi daha yeni başladık ama yılmak, pes etmek yok. İşte aman aman çok abonem olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Ha, izleyici kitlesi olsun, sıkıntı yok. Ama YouTube'e bir platform ne kadar çok izleyenimiz, yorumlayanımız olursa daha güzel olur tabii ki. Biz de eksikliklerimizi, aksaklarımızı gideririz. Bakın tramvay geçiyor. Gördüğünüz üzere bize bir daha kırmızı yandı. Sofya'nın içinde böyle tramvaylar var. Artı otobüsler var işte. Ama güzel, ulaşım rahat. Hemen biniyorsunuz. Ben daha önce gitmiştim. Şıp diye hemen Sofya'nın merkezine ulaşabiliyorsunuz. Artı gece bile çalışıyor yani geç saatlere kadar. Biz bir dönemedik. Kırmızıyla moruna, canım kurban yoluna. Hadi baba yan da gidelim ya. Ya vallahi bu servis yaklaşık 2 seneyi geçti bu firmadayım. Transbatur'da. İnanın en zor servislerden bir tanesi oldu. Hiç daha bu kadar uzun sürdüğünü bilmem yani. Ama her şeyin hayırlısı. Bunda da vardır bir hayır. Hayra yoralım. Mevlam neylerse güzel eyler. Ne diyorduk? Kendimize bir slogan yaratalım. Geç geldi. Hacı abi ne oluyor? Işık yandı ulan, ışık görmüyorsun. Bir hareket çiziyor bize ya. Allah'ım ya Rabbim.
Teyze aman Allah'ım, bu nasıl işti lan, teyzeyi de görmedik. Allah'ım salli ya, bize nasıl bir yeşil yandı. Adam da aynı arkamdan geliyor. Ya bu nasıl bir ışık sistemi, ben bundan hiçbir şey anlamadım ya. Arkadaşlar inanın çok karmaşık bir olay oldu ya. Yeşil yandı. Sola dönüş artı yaya da yeşil yandı. Yani bu karma karışık bir iş oldu. Çok teşekkürler kolega. Ya ilk defa da böyle bir şeyle karşılaştım ya. Sola dönüş ışığı yanıyor. Artı karşı tarafı ışık yanıyor. Artı sola dönüşteki yaya geçidine ışık yanıyor. Kurban olduğum nasıl bir işti? Tövbe estağfurullah. Neyse bunda da vardır bir hayır. Allah Allah, biz nereye geldik? Gayet şık ve doğal. Kolega, kolega. Kolegayla beraberiz. Bagaj kolega. Hı hı. Dur gitme bize. Dur diyor. Ulan antika mısın dayı? Hasbinallah vel ni'mel vekil. Haydi. Merci kolega. Nereye döneceğim? Hadi bakayım sen oradan git. Ha, şöyle ne güzel bir yermiş burası böyle. Evet görüyorsunuz arkadaşlar işte. Tır girer mi demiyorsunuz ama bakın oturma yerleri falan süper ya, ağaçlıkların içinde. Neresi Roş? Harika bir yere geldik. <laughs> Kolega nereye yanaşıyoruz? Bu arada biz de maskemizi alalım. Maskesiz olmaz tabii ki. Maskemizi alıyoruz. Bir de alabilsek. Evet, maskemizi aldık. Ne dedin kolega anlamadım ama neyse. Nereye boşalıyor boşalıyor? Ha Roş. Buraya dedim. Şu şekilde dönelim. Arkadaşlar gerçekten güzel bir yere geldik. Şöyle hemen seri bir şekilde yanaşalım. Evet, sağa sola bakalım. Hep de taksiler lüks. Termakinin sesi de canavar gibi maşallah.
Bu da yoruldu artık, 5-6 gündür hiç durmadan sürekli çalışıyor. Ulan biz nereye yanaşacağız? Bize yardımcı olamıyor. Neyse abi buraya yanaşalım gitsin ya. Şöyle bir inelim. Hop. Şurası da boş. Şuraya yanaşalım gitsin. Evet. Hadi bebeğim. Oraya. Okey kolega. Dedi ki bir yandakine yanaş dedi. Zaten severler şoföre eziyet etmeyi diyeceğim ama. Ha, okey geçsin, tamam geçsin. Geçsin tamam geçsin. Sıkıntı yok baba. Geç dedi geçsin ya. Okey. Sen de geç bakalım. Abi ne oldu? Otoban oldu burası ya. Ne dedi? Kaç numara? 50, 57 numara. Vay, Bistro Avrupa. Bakın arkadaşlar, Bistro Avrupa demiş. Gerçekten çok lüks bir yer. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi çift kalktığı için dingiller manevra kabiliyeti, yerleri kazımadan çok basit bir şekilde manevra yapabiliyoruz. Ben bakıyorum da şu Audi'nin burnunu da kırmayalım bu arada. <laughs> Audi'nin burnunu kırmayalım ama Volvo gerçekten muhteşem. Adamlar her şeyi düşünmüş. Evet, şıp diye çizgimizi gördük. Ya bir dakika bekleyemedin, görmüyorsun yanaşıyoruz burada ya. Allah Allah. Ha, evet. Ortalı geldi lan. Ne kocaman rampa yapmış adamlar ya. Biz de tek çizgiyi şey yaptık. Meğerse çizgiyi bile ortalamam. Tamam dayı, tamam, sakin ol sen. Okey. Öyle olmuyor işte, dur hop diye hemen geldi. Arabayı bir düzleyeceğiz. Evet, bu şekilde. Evet, bakın geri vites düdüğünü açıyorum şu an. Kolega. Hemen kapıları açayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sloganımız belli. Geç geldi desinler, geçmiş olsun demesinler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.